Evimi günlerden yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı. Arkadaşlar, bu arada son sürümü oynuyorum. Bakır eşyalar var. Arkadaşlar, mod yükledim. Mod sayesinde diyecektim, o demir nasıl çıktı lan? Nasıl çıktı o demir? Neyse, alalım bari. Evin içinde demir çıktı. Nasıl alacağız? Ne atabilirik? 64 tane şişe nereden çıktı? Şunları at. Demir çok. Ne geldi? Toprak at. Evet. Şu toprakları bir toplayayım. Burası kardeşimin odası. Böyle gidiyor, böyle gidiyor. Bildiğiniz var ya. <clears throat> Benim odam böyle gidiyor, böyle gidiyor. Bitti. Bu camı da kıracağım. Şimdi odamızı fullden yeniliyoruz. Arkadaşlar, kayda biraz geç başladım. Pardon. Arkadaşlar, yanımda salak bir kuzenim var. Ona siz bakmayın. Salak salak hareketler yapar. Salak salak Gürel gülüyor. Ve vuruyor. <laughs> Değişik değişik şeyler der. Siz bakmayın ya ona. Değil mi Damla? <laughs> Ay, beni öldürüyordu katilim. Ölürsem katilim Damla. Haberiniz olsun. Ne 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 ne. Arkadaşlar, bakır eşyalar çok güzel bu arada. Değil mi Deli Damla? <laughs> Tamam tamam, özür dilerim.
O da Minecraft'a giriyor. Kostümü farklı. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. O da karanlık oldu. Meşale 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 meşale. Meşale o da ya. Arkadaşlar Damla müzik dinliyorum. Müziği çok güzel. Dı dı dın dın dı. Beni gebertecekmiş öyle diyor. <laughs> Beni boğuyor arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar. Teyzem de oradan hoz hoz diyor. Ailecek kafayı yediler. 4 stek günde yetmedi arkadaşlar. 5 stek. Ana. Yanlış koydum. Ev aydınlandı. Arkadaşlar kardeşim gelince acaba ne diyecek? Kesin abi mal mısın, niye böyle yapıyorsun der. Ben yün istedim. Yün istiyorum evi. Dünyayı oluşturan benim, oynamayacaksa oynamaz. Vay, sahte bir brain çalı oynuyor. Tablete vuruyor. Yaşasın. Şimdi bir de bunları temizlemek var. Toprak.
Neyse. Bakalım bakalım.
Evet, buranın yerine de yapalım. Evin önünde de yün yapacağım. Kapı kırıldı.
Teyze ne yapıyorsun Allah aşkına? Kötü durdu. Lucky Block oynuyormuş arkadaşlar, kendisi diyor. Şimdi de vurmaya başladın ya. Stek stek şeylerim bitti. Kaç stek harcadım? 6. stek şu an bu. Ne oynuyorsun? Lucky Block mu? Daha güzelini oynuyormuş. Ah. Hava durumu açık. Koltuğa vuruyor. İmansız. Sesini fulluyor imansıza bak sen.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccino oynuyorlar. Oynuyormuş arkadaşlar.
Aa, o ne?
Şimdi de bu ne? Uuu diyor. Ballerina cappuccino. Ne oldu? Arkadaşlar oyuna bir şeyler yaptı da. Lilla orkala orkala vay. Bak yine lili lila lila koydu. Doğrusu yanlış dedik.
Boneca Ambalabu.
Şimdi de bonek amboleko.
Frigo Camelo, Buffo Fardello.
Frigo Camelo. Ne koyuyorsun oğlum sen? Bır bır patapim bır bır patapim diyor. La sesini hız ulan. Delirtti.
Helios
Helios kim?
Helios Cappuccina.
Savaş.
Ballerina, ballerina cappuccina.
Arkadaşlar, brain notları savaştırıyor kuzenim.
Kafayı yedirdim.
Troppi, troppi, troppi.
1, 2, 3, 4, 5.
Avacca Saturno Saturnita.
Saturnita.
Avacca Saturno Saturnita. Tung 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 sahur. Avacca Saturno Saturnita.
Tung tung sahur.
Troppa tri Elio Suino tranquillo. Avacca Saturno Saturnita.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Avacca Saturno Saturnita. Avacca Saturno Saturnita.
Arkadaşlar, kuzenim bana kafayı yedirecek. Creeper diyor. Bir şeyler diyor, kafayı yemiş. Ben şimdi sana kafayı yedirtirim diyor. Vay. Bok gibi sözler söylüyor. Şimdi de Bombardino Krokodilo diyor. Şimdi ben buraya blok atacağım. Kullanılmayan her şeyi atıyorum. Çürük etleri de attı. Arkadaşlar, ben böyle bir
Bombardiro crocodilo. Bombardiro, bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Gel piç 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 piç.
Bombardiro crocodilo.
Güzel.
Bombardiro crocodilo.
Tralallero tralala. Bir tane elmasım var arkadaşlar, fakirim. Korkan
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini. Chimpanzini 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 bananini.
At at.
Ballerina
Cappuccino.
Ballerina
Cappuccino. Mi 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 bal.
Boneca Ambala. Boneca Ambala.
Bu video bu kadardır arkadaşlar.